Herkese tekrardan selamlar. Bugün de bir şekilde kameramı kurarak tekrardan çok da uzun olmasını istemediğim bir kısa sohbet videosu daha çekmeye karar verdim. Seçtiğim konu, daha doğrusu üzerine gün içerisinde de dün de özellikle bir miktar zaman harcadığım konu aslında propaganda konusu. Elbette tabii propaganda siyasetle ilgilenenler için, siyaseti bir şekilde merak edenler için e, ilginç bir kavram, ilginç bir siyaset yöntemi. Aslında bazı yerleriyle de e, yeri geldiğinde tırnak içerisinde e, pek çok kimse tarafından da olumlanan veya olumlanabilen e, bir siyasal kavram. Tabii e, bu siyasal kavram üzerine konuşmak isterken, konuşmak istediğim bu siyasal kavram üzerine konuşmak istediğim nokta aslında e, günümüzde veya e, yakın zaman içerisinde Türkiye'deki e, Türkiye'de olan ve ciddi şekilde e, majör medya e, üzerinden de ilerleyen e, bir e, karşılıklı kara propaganda e, süreçleri üzerine. E, Türkiye'de e, en azından e, basitçe yorumlayabileceğimiz şekliyle işte ikiye bölündü ana halleriyle e, ittifak ve e, karşıtlıklar diyelim ve bu e, taraflar arasında sürekli bir doğal olarak e, bir mücadele var. Ciddi şekilde iki tarafında iktidar olma isteği, iktidarını devam, devam ettirme bir taraf için, bir taraf için de e, iktidara gelip istediklerini yapabilme isteği ön planda. Buna e, çok e, bence aşırı e, önem veriyorlar ama bu onların verdiği, kendileri için verdiği aşırı e, önem propaganda süreçlerini onlar için çok kritik e, bir hale getiriyor. Buna çok ciddi önem veriyorlar. Bunun üzerinden e, siyasal iletişimlerinin çoğunu kurgulamaları da e, bize aslında şu anda e, Türkiye'de bu e, siyasetin e, olduğu nokta konusunda da ciddi fikirler verdiğini düşünüyorum. E, tabii burada benim e, söylemek istediğim temel nokta aslında e, propagandanın kara propaganda tarafına ağırlık verilmesi ve kara propaganda veya karşıtlık üzerinden yürüttükleri siyasal iletişimlerinin e, karşı tarafların sadece bir Millet İttifakı veya Cumhur İttifakı olarak yorumlamıyorum, karşılıklı olarak yorumluyorum. E, yürüttükleri propaganda süreçlerine ve kara propaganda süreçlerinin e, artık ciddi şekilde, ben bunu bireysel olarak kendim için söylüyorum, e, bıkkınlık vermesi ve bıktırıcılığı var.
E, tabii ki e, karşı tarafın yanlışlarını söylemek üzerine siyasetinizi kurabilirsiniz. Bunda bir e, yanlışlık yok ama siyasal iletişimin medya üzerinden yürüyen e, mass medya veya diyebileceğiniz bir siyasi e, bir yapı üzerinden yürüttüğünüz siyasal iletişiminizi sadece kara propaganda ve sadece karşıtlık üzerinden e, oluşturmak ve e, atılabilecek pozitif adımları, siyaset içerisinde yapılabilecek pozitif e, olguları bir şekilde e, aslında geriye atmanın da ben e, doğru olmadığını en azından e, düşünebiliyorum. Ve dediğim gibi bu karşılıklı propaganda süreçlerinin, bu karşılıklı e, birbirlerini kötüleme süreçlerinin artık olağanüstü noktada bıktırıcı bir hale geldiğini düşünüyorum. Şimdi bu özellikle her şey iyi ve her şey kötü siyaseti üzerinden de meseleye yaklaşırsak e, durumun aslında ne kadar problemli ve can sıkıcı olduğunu da daha iyi e, görebiliriz. Şimdi ister Millet ister Cumhur İttifakı'nda e, taraflar bir, kendi yaptıklarının her şeyin doğru olduğunu veya kendilerinin tamamen doğru olduğunu, karşı tarafınsa tamamen yanlış olduğunu iddia ederek ilerliyorlar ve bunlar da en uf siyasetin veya siyasal gelişmelerin veya olayların en ufak noktalarında bile yakalayarak, hatta faydası çok düşük olup düşük olacağını düşünebileceğiniz noktalarda bile özellikle meseleleri alıp e, böyle anormal e, ondan e, kazançlar bekleyip karşı tarafı da o küçücük şeylerde bile olağanüstü şekilde e, karşı tarafa olağanüstü şekilde yıkıcı davranabileceğini düşünüyorlar ve bunun e, karşılıklı zarar vermesi üzerinden bir kazanç elde ediyorlar. Yani e, diyelim ki altılı masa için iddia edilen bir durum, o altılı hani o altılı masaya ne kadar e, zarar verir de ben e, daha avantajlı hale gelirim veya aynısı içerisinde aynısı e, diğer taraf için de geçerli. A K P, ülkede gelişen herhangi bir e, siyasal e, olayın, çok bunlar ufak şeyler bile olsa ana, anormal şekilde abartılarak ve kara propagandaya dönüştürülerek A K P'yi ne kadar daha A K P'ye ne kadar daha e, zarar veririm üzerinden gerçekleştiriliyor. Bu zarar veririm, karşı tarafa olabildiğince zarar vereyim ve yıpratayım ve e, etkisiz kılayım. As-, bir yanıyla bakıldığında da kendi siyasetlerini olağanüstü derecede bence e, etkisiz veya geçersiz kılıyor. Yani düşündüğümüzde bu e, seçim sürecinde, bu son süreçte e, neredeyse pozitif olgulara e, değinilmiyor e, bile. Yani işte vaatler üzerinden konuşulurdu ama genellikle o da, o da çok eleştirilecek, eleştirilen e, bir yanıydı. Sürekli vaat veya sürekli e, seçmenlere neler sağlayacağını anlatan tarafların e, siyaseti de elbette ki bir yandan sonra bayağılaştı ve sıkıcı hale geldi. Ama bu sefer en azından e, hiç veya çok çok nadir şekilde siyasetin pozitif yanları ortaya konuluyor. E, bir taraf tamamen e, olağanüstü şekilde e, siyaseti, e, siyaset yapışının içerisinde Tayyip Erdoğan'a karşı nefretini ve Tayyip Erdoğan'ı insanların Tayyip Erdoğan'dan nefret etmesini sağlamaya çalışıcı sıklıkla sürekli olan bir e, propaganda sürecini e, yürütüyorlar ve işte karşı tarafta A K P tarafında da işte Kılıçdaroğlu'nun ne kadar etkisiz olabileceği, Kılıçdaroğlu'nun ne kadar yetersiz olabileceği, yetersiz olduğu, e, gelecekte ne kadar yetersiz olabildiği üzerine sürekli bir e, karşılıklı mücadele ve gerçekten e, bunun bıktırıcılığının da ben aslında e, seçmenlerin önemli bir bölümünde seçmenlerin önemli bir bölümünün bu bıkkınlıkta da olabileceğini düşünüyorum ama şu anda e, öyle bir noktadayız ki e, artık bunlar e, önemsenmiyor belki de. Yani ne olursa olsun bu iktidarı alalım, bu iktidarımızı devam ettirelim veya ne olursa olsun e, bu iktidarı e, A K P'nin elinden alalım, Tayyip Erdoğan'ın elinden alalım siyaseti çok etkin ve e, bu noktada da e, süreklileşen bir süreklileşen aslında e, yaklaşımlar devam ediyor. Elbette ki e, propagandaya önem vermek siyaset içerisinde olan bir şey. Onun e, etkinliğine belki de e, fazlaca inanmak gibi bir durumda var. E, umarım, umarım e, bizim seçime doğru e, gittiğimiz günlerde siyaset artık biraz daha e, işin pozitif e, yanlarına bakabilmesini e, öğrenir veya bakabilmeye, pozitif yönlerden bakabilmeye ağırlık verirler demek istiyorum. E, şimdilik yine burada e, bu videoyu da e, bitirelim. E, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.